Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. ECB tarafında faiz oranı sabit tutulurken şimdilik varlık alımlarını aynı hızda devam ettirdiklerini açıklamaları ve bugün sabah saatlerinde de Almanya tarafından gelen üfe fiyatları beklentilerin altında kalmasına rağmen Ifo İş İklimi Endeksi şimdilik Euro paritesini baskılıyor. 1.13 pivot bölgesine yakın seyrediyoruz. Düşüş devam ederse 1.12.74 ve 1.12.32'yi takip edebiliriz. 1.13'ün üzerinde kaldıkça da 1.13.68 ve 1.13.94 direnç seviyeleri önemli seviyeler olmaya devam edecektir. İngiltere tarafında sabah saatlerindeki perakende satışlar beklentiler üzerinde geldi. Bu bir miktar İngiltere tarafını desteklese de dünkü faiz oranı kararından sonra yükseliş şimdilik kısıtlı kalıyor. Halihazırda 1.33 seviyelerin aşağısına seyrettiğimiz görüntüyle birlikte bir miktar geri çekilme olursa 1.31-38 seviyesini takip edebiliriz. 1.33-12'nin üzerinde haftalık kapanış gelirse de 1.34-33 seviyesini izliyor olacağız. Türk lirası tarafına bakacak olursak faiz indiriminden sonra bugün itibariyle tekrar alıcılı ataklarla birlikte 16 seviyelerini kırdıktan sonra öğle saatlerinde 17 seviyelerini de test ettik. Bir miktar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın 5. müdahalesinden sonra düşüşler gerçekleşse de şimdilik tekrardan yükseliş seyrinde devam ettiğini görüyoruz. Alıcılı atakların devamında 16.97 ve 17.14 seviyelerini takip edebiliriz. Tekrar bir miktar geri çekilmeler görülecek olursa da 16.72, 16.46, 16.20 seviyelerini izliyor olacağız. Ons altında dolardaki şahin görüntüden sonra Avrupa bölgesinde özellikle İngiltere tarafında da son yılların en yüksek enflasyon seviyelerinin görülmesi şimdilik enflasyon fiyatlamalarına tekrar değerli metalde geçildiğini söyleyebiliriz. 1800'lü seviyelerin üstüne taşındığımız görüntüyle birlikte 1811'in üzerinde kalıcılık sağlanırsa 1827 ve 1833 seviyelerini takip edebiliriz. Tekrar bir miktar 1811'in aşağısında geri çekilmeler görülecek olursa da 1803, 1795 ve 1786 seviyelerini izliyor olacağız. Petrol tarafında ise bugün itibariyle 100 günlük hareketli ortalama bölgesini bir miktar test ettikten sonra tekrar geri çekilmelerin olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle omikron varyantlı vaka sayılarında dünyada artışlar söz konusu ve arzın da tekrar OPEC Plus ülkeleri tarafından desteklenmesiyle birlikte şimdilik 70 seviyelerinin biraz üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Geri çekilmelerin devamında 69.41 ve 67.51 seviyelerini takip edebiliriz. 70.96'nın üzerinde kalıcılık sağlanırsa da 72.25 ve 74.10 seviyelerini izliyor olacağız. DAX tarafında bugün itibariyle Almanya'daki özellikle Ifo iş iklimi endeksi bir miktar beklentiler altında gelerek şimdilik DAX tarafını da baskılamaya devam ediyor. 15.605'in altına taşındığımız görüntüyle birlikte geri çekilmeler devam ederse 15.160 seviyesini takip edebiliriz. 15.605 üzerindeki hafta kapanışları bizlere 15.920 seviyesini orta vadede tekrardan getirebilir. Bitcoin tarafında tekrardan değerli metallerin şimdilik Dünyadaki enflasyonist baskıyla ön plana çıkması ve endekslerin de yatay seyretmesiyle kripto paralarda da geri çekilmeler devam ediyor. 48.160'ın aşağısında kalmaya devam ettikçe 46.100, 43.920 ve 40.000 seviyelerini takip edebiliriz. 48.160'ın üzerinde bir haftalık kapanış gelecek olursa da 51.760 ve 54.500 seviyelerini takip ediyor olacağız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazanç işlemler dileriz.